Evet arkadaşlar, D J Mad ses ve ışık sistemleri satış mağazasında bugün sizlere Behringer Europower P M, P M X beş bin efektli Power Amfili mikseri kısmi olarak tanıtacağız. on altı kanal, on iki kanal mono, dört kanal stereo olmak üzere on altı kanallı bir efektli power amfili mikserdir. Onun yanı sıra çift efekt özelliği vardır. F X bir, F X iki kontrol kısımları burada. Derinlik ve değer ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Efekt seçimleri efekt ekranı bir, efekt ekranı iki, grafik equalizer ve diğer girişlerle ilgili bütün potansları ve düğmelerini buradan görebiliyorsunuz. Yine main, main çıkışlardan veya monitör çıkışları olarak adlandırabileceğiniz iki tane modumuz vardır. Haricinde kanalları bridge moduna alıp iki kanalı tek kanal gibi tek güçten kullanabilirsiniz. on iki adet mikrofon X L R jack girişi, line girişi, çivi gitar jack dediğimiz, e, jack. on iki kanaldan sonrası stereo olarak on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi şeklinde, e, uzanan bir kanal seçeneği de mevcut. Main bir, main iki, main bir left right, main iki left right, monitör bir, monitör iki. Onun haricinde amfi çıkışı için power amfi çık-, e, giriş için kullanılan bir kanal. Ürünümüz bu. Şöyle düğmesine bir basalım. Düğmesi yine arkadan. Şöyle arkasına gözetelim arkadaşlar. Arkasında spikon çıkışlarını görebiliyorsunuz. İki tane fan soğutucu. Spikon çıkışlarımız. Kanal bir soğutucu. Kanal iki soğutucu. Arkadan power düğmesine şuradan basabiliyoruz. Bastık. Elektrik girişi. Ekranın açıldığını gördük. Buradan efekt, efekt bir kanalından istediğimiz kanalları seçiyoruz. Seçtikten sonra düğmeye bastığımızdan sabitliyoruz. İkinci efekt kartından da efektimizi seçiyoruz. Burada da efekt özelliklerimiz mevcut. Seçtikten sonra da hangisi şu? Şu pardon düzeltiyorum. Onay tuşuna bastık mı efektlerimiz seçilmiş oluyor. Haricinde yine burada mutelerimiz var. Muteleri kapatabiliyorsunuz. Böyle kapatalım. Kulaklık dinlemeleri için buradan düğmeleri açabiliyoruz.
Evet. Ürünümüz bu. Bunun yanı sıra kanal ses açma kapama, low cut yani basların otomatikman belli bir frekansa düşürmesi, high frekansı yani tizler, midler, ara frekanslar, low dediğimiz bas karakterlerini açma ve kapama, monitör bir, monitör iki, F X bir, F X iki. Birinci kanaldaki efekti ve ikinci kanalda efekti buradan seçebiliyorsunuz. Bu da pan yani left right sağ sol kanal, her kanalın sağ ve sola ayrımını yapan bir özellik.